Evet arkadaşlar, selamlar saygılar herkese. Bugün çok basit fakat Müge Anlı ablamın da en çok sevdiği yemeği yapacağız. Melemen yapacağız. Melemenin hiçbir özelliği var mı? Hiçbir özelliği yok. Şu anda domates kullanamadığımız için biz yazdan aldığımız organik domatesten yaptığımız hazır konservemizi kullanacağız. Soğanımız, tuzumuz, karabiberimiz ve yumurtamız var. Türk mutfağının en çok kullanılan, en rahat yapılan, en kolay yapılan yemeğidir. Melemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur? Melemen soğansız asla olmaz. Soğansız hiçbir şey olmaz. Soğan her yemeğin şahıdır. Lezzetidir. Soğan koymadığın zaman hiçbir yemekten tat alamazsın. Tabii bu da bizim görüşümüz. Katılır veya katılmazsınız. Soğan antibiyotiktir. Soğan mikrop öldürücüdür. Soğan bağışıklık sistemini güçlendiricidir. Aynı zamanda sarımsak da. Onun için kullanabiliyorsanız her yerde, her yemekte kullanın. Soğanımızı pembeleşene kadar pişiriyoruz. Aslında anlatmaya bile belki gerek yok çoğu kişi için. Daha sonra hazır olan malzememizi doğranmış, her şey hazırlanmış, hazır. Döküyoruz içine, gidiyor. Daha detaylısını inşallah yeni sezonda yeni ürünler çıktığı zaman yapacağız. Soğanlarımız pembeleşti. Hazır konserve. Geçen yaz sezonundan kalma konserve melemenimizi döküyoruz. Biberi içinde, her şeyi içinde. Ve pişmeye bırakıyoruz. Melemenimiz pişmek üzere. Tuzumuzu, karabiberimizi ekledik. Yumurtalarımızı kıracağız.
Ve kısık ateşte pişerken üzerini kapatıp bırakacağız. Birkaç dakika sonra hazır. Evet arkadaşlar, melemenimiz hazır. Servise hazır. Bu arada tekrar belirtelim, kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olarak desteğinizi bizden esirgemeyin diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.